İsveç'te iş arıyorsunuz, iş başvuruları yaptınız ve başvurunuz başarılı oldu ve anställningsintervju dediğimiz iş görüşmesine, mülakata çağrıldınız. Şimdi arkadaşlar bu mülakata iyi bir hazırlık yapmak zorundasınız. İş görüşmelerinde, İsveç'te iş görüşmesi yaparken size hangi sorular soruluyor, bu sorulara nasıl cevap vermeniz gerekiyor, tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama ondan önce yapılması gereken hazırlıklara kısaca değineyim. Ondan sonra da sorulara geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar mülakata hazırlanırken düşünmemiz gereken en önemli şey bize hangi soruların sorulacağı. Şimdi bu soruları öğrendiniz, sorular, cevaplar, hazırlandınız ama asla ve asla soruların cevaplarını ezberlemeyin. Bunu sorarsa şöyle cevap veririm şeklinde bir hazırlık asla yapmayın. Çünkü karşı tarafa sert bir izlenim verme etkisi vardır. Bunu asla yapmayın ama şunu yapabilirsiniz. Görüşmeye hazırlık, yani bir aynanın karşısına geçip selamlaşmaya nasıl yapacaksınız, ilk izlenimi nasıl vereceksiniz, nasıl oturacaksınız, bunu aynanın karşısında da yapabilirsiniz veya bir arkadaşınızla da mülakata hazırlık yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok ama asla soruların cevaplarını ezberlemeyin arkadaşlar. Birincisi bu. Första intrycket dediğimiz ilk izlenim arkadaşlar. Çok çok önemli. İlk izlenim için arkadaşlar şöyle derler. 30 saniye zamanınız var. İyi bir izlenim bırakmanız için. İyi bir izlenimi nasıl bırakacağız? En önemlisi arkadaşlar giysilerimiz, kılık kıyafetimiz. Şimdi kılık kıyafet, giysiler, elbiseler nasıl olmalı, nasıl seçmeliyiz? Başvurduğunuz işteki konuma göre öğretmenlik midir, doktorluk mudur, mühendislik midir, farklı bir iş midir? İşin konumuna göre giyinmeniz lazım. Ne aşırı abartılı giysiler tercih etmelisiniz, ne de tamamen böyle boş vermiş bir kılık kıyafet tercihinde bulunmalısınız. O dengeyi dediğim gibi işinize göre seçmelisiniz. Bu çok önemli. İlk izlenime devam edelim. Neye daha dikkat etmeliyiz? Zamanında gelmeliyiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yine yüzümüzde bir gülümseme olmalı ve ilk el sıkışmayı yaparken böyle ölü balık tutar gibi değil, sıkı, sert bir el sıkışma olmalı. Ve daha sonra el sıkışmayı yaptıktan sonra adınızı ve soyadınızı, önemli, adınızı ve soyadınızı söyleyerek kısa bir tanıtma yaparsınız. Ama şuna çok dikkat, asla bir gerginlik göstermeyin.
İntervju dediğimiz mülakat başladı. Oturdunuz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey kendiniz olun. Sorulara doğru, dürüst bir şekilde cevap vermeye çalışın. Yani doğal olmaya çalışın. Fıtratınızın dışına asla çıkmayın. Olduğu gibi. Size sorulan soruları aktif bir şekilde dinlemeye çalışın. Karşıdaki insanın sözünü asla kesmeyin. Soruyu iyi anlamaya çalışın. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Gevezelik asla ve asla yapmayın. Soru neyse ona uygun cevap vermeye çalışın. Boş konuşmaktansa susun, biraz düşünün, ondan sonra cevap verin. Bu daha iyidir gevezelik yapma yerine. Dediğim gibi asla muhatabınızın sözünü kesmeyin, konuyu açıklamasına müsaade edin. Yine konuşmanızda sorulara cevap verirken iş yeri hakkında bilginiz olduğunu mutlaka göstermeye çalışın. İş yeriyle ilgili bir araştırma yaptığınızı, bilginizin olduğunu, şirket hakkında veya konumunuz hakkında bilgi sahibi olduğunuzu karşı tarafa mutlaka vermeye çalışın arkadaşlar. Yine çok önemli bir konu beden dili. Görüşmedeki beden dili bu nasıl olmalı? Asla ve asla arkadaşlar saçınızla, kaşınızla, gözünüzle, ağzınızla, burnunuzla, boynunuzla filan kesinlikle oynamayın. Elleri asla bu şekilde yapmamaya çalışın. Bu zaten bağlantıyı koparma anlamına gelir ve aşırı kibirli görünmeye neden olur. Bu şekilde asla oturmayın. Bunun yerine elleri böyle birleştirip kucağınıza koyabilirsiniz veya masaya koyabilirsiniz. Bu beden dili sizi daha rahat gösterir, daha iyi gösterir karşı tarafa. Buna dikkat etmeye çalışın. Yine kesinlikle ayakları falan sallamayın. Buna da dikkat etmeye çalışın. Sesinizin titremesine izin vermemeye çalışın. Bu da çok önemli. Güvensizlik göstergesidir. İşte bunlara iyi bir hazırlık, ilk başta anlattığım iyi bir hazırlık yaparsanız bunların üstesinden gelirsiniz. Şimdi arkadaşlar bizlere görüşmede, mülakatta hangi sorular soruluyor? İlk soru, mutlaka sorulan soru, kendinden kısaca söz eder misin? Burada arkadaşlar yapılan hata ne? Tüm hayatını anlatıyor. Hayatının hikayesini anlatmaya başlıyor. Asla. Yani Stockholm'desiniz, işte Malmö'desiniz, Göteborg'desiniz. Nerede olursanız olun. Anlatmanız gereken kısaca işte bu şehire şu tarihte taşındım, şu işleri yaptım, mesleğim bu. İşte kısaca bir ailenizden bahsedersiniz, bitti. Hiç uzatmaya arkadaşlar gerek yok. İkinci önemli soru arkadaşlar, en önemli soru, neden bu işi istiyorsun? Yani neden? Sebebi ne? Ya her yere başvurdum, siz çağırdınız. Olmaz.
İşsizim, işe ihtiyacım var, ne iş olsa yaparım abi. Fark etmez benim için. Arkadaş bunlar hep yanlış cevaplar. O işi istemenizin nedenini açıklamak zorundasınız. Bana mesela iş görüşmesinde bu işi niye istediğimi sordukları zaman verdiğim cevap şuydu. Ben öğretmenim, bu işe aşığım, bu işi tekrar yapmak istiyorum. Bir tecrübem var, sizi de araştırdım, kurumu da araştırdım. Aradığım kurum burası ve size iş yerinize destek vereceğimi, katkı sunacağımı düşünüyorum. Onun için buraya başvurdum. Cevaplar buna benzer olmalı arkadaşlar. Yine buna benzer bir soru, neden bizimle çalışmak istiyorsun? İşte burada sizin kurumla ilgili bir araştırma yapıp yapmadığınızı araştırıyorlar. İşte burada o bilgiyi vereceksiniz, şirketle ilgili bilgileri vereceksiniz. Başarıyı gördüm, bu başarıya benim de katkı sunacağımı düşünüyorum deyip bu açıklamayı yapmaya çalışacaksınız. Diğer bir soru, bize ne teklif ediyorsun, ne sunuyorsun? Yani biz seni işe niye alalım? Önemli bir soru. İşte burada sizin o işe hangi katkıları sunabileceğinizi, tecrübelerinizi, yeteneklerinizi çok net bir şekilde arkadaşlar açıklamanız lazım. Yine diğer bir soru, kuvvetli yönleriniz ne? Güçlü yönleriniz ne? Diğer bir soru, zayıf yönleriniz ne? Bunlar arkadaşlar dediğim gibi, başta söylediğim gibi dürüst bir şekilde cevap vermek zorundasınız. Kuvvetli yönleriniz nedir? İşte lider bir insanım, iyi kontak kurarım, iyi iletişim kurarım, sosyal bir insanım, yardımsever bir insanım. Bu yönlerinizi açıklarsınız. Zayıf yönleriniz, zayıf yönünüz nedir dediği zaman öyle bir özelliğim yok ki. Çok iyiyimdir. Zayıf özelliğim hiçbir şey. Bu arkadaşlar dürüst bir cevap değildir. Mutlaka eksik olan bir yönünüz vardır. Bunu açıklamaya çalışın. Ama bu zayıf yönünüz nedir diye soru sorulduğu zaman bunu güçlü bir yönünüzle birlikte açıklarsanız daha etkili olur. Buna da dikkat etmeye çalışın. Diğer bir soru arkadaşlar, mutlaka önceki iş yeriyle ilgili soru sorulur. Önceki iş yerinizdeki başarılarınız nelerdir? Bu soru size gelecektir. Bunları orada başardığınız şeyleri mutlaka anlatmaya çalışın. Çok önemlidir bu. İşte neler iyi gitti, neleri güzel yaptınız? Bunu sorduktan sonra peşine hemen şu soru geliyor. İş yerinde neler kötü gitti? Niçin ayrılmak istiyorsunuz? Nedeni ne? Zaten sizden ilgili mutlaka iş yerine bir araştırma yapmışlardır. Çünkü CV'lere demiştim bunu daha önceki videolarımda. CV'nize bakıp size referans olan insanlarla mutlaka kontak kuracaklardır. Onun için asla dürüstlükten ayrılmıyoruz. Dürüst şekilde cevap veriyoruz. Neden ayrıldığınızı net bir şekilde açıklayacaksınız. Burada bunu açıklarken patronunuzu, çalışma arkadaşlarınızı, meslektaşlarınızı kötüleyerek değil, eksik olan şeyleri açıklayarak.
Yani nedir mesela? İşte çok erken kalkmak zorundaydım, uzun yol gidiyordum, işte ekonomik sıkıntılar, benzin parası vermek istemiyorum, burası iş yerime yakın veya işte değişiklik, çocuğun okulu falan filan. Yani buna benzer şeyleri söyleyebilirsiniz ama asla meslektaşlarınızı, kurumunuzu, şefinizi, patronunuzu asla kötülemeyin arkadaşlar. Bu size puan kazandırmaz. Gerçek nedenleri açıklamak daha iyidir. Yine iş yerine ilgili hedefleriniz, yani 5 yıl sonra burada kendini hangi konumda görüyorsun gibi sorular da sorulabiliyor. Eğer size verilen pozisyonla ilgili üst bir konumu neyse onu açıklayabilirsiniz, onu söyleyebilirsiniz. Bana bu soru sorulduğu zaman görüşmede dediğim şuydu: mesleğimi tekrar bıraktığım yerden devam ettirmek. Ama şu anda dilim bunu yapmaya yeterli değil. Onun için bu konumda çalışacağım ama hedefim tekrar mesleğimi tam teşekküllü bir şekilde, yani sınıf öğretmenliğini, öğretmenliği tam bir şekilde yapmak benim hedefim diye açıklamıştım karşı tarafa. Yine önemli bir soru, stresli durumlarla nasıl baş edersin, nasıl çözersin? Hatta bana sorduğu soru buydu. Bir sınıftasın, problemli bir öğrenci var, sorunlu bir öğrenci var. Senin ders yapmanı engelliyor, öğrencileri rahatsız ediyor. Bu sorunu nasıl çözersin? Ya bizim zaten işimiz bu. Biz Türkiye'de çalışırken, öğretmen olarak çalışırken, kurum yöneticisi olarak çalışırken hep bu problemlerle mücadele ettik. Cevabı da rahat verdik. Yani buna benzer sorular size mutlaka gelecekti. Yani sorunla nasıl baş ediyorsun? Bunu çok iyi anlatmanız lazım. Eğer geçmiş iş yerinizde, geçmiş tecrübelerinizde çözdüğünüz problemlerle ilgili örnekleri verirseniz arkadaşlar, gerçekten sizin için artı bir puan olacaktır. İşte arkadaşlar temel sorular bunlar. Bunun dışında tabii mesleğe uygun işlerle ilgili de detaylı, o işi ilgilendiren detaylı sorular da sorabilirler. Yani doktorsanız doktorluktan ilgili, mühendisseniz iş yerindeki mühendislik bilgileri ilgili de yine sorular gelecektir. Ama bu benim söylediğim ana sorular. Herkese sorulan sorular. İş fark etmez. Genel başlıklar bunlar. Bunları arkadaşlar düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde, hazırlıklı bir şekilde cevap verirseniz gerçekten o işi almanız daha kolaylaşacaktır. Evet arkadaşlar, iş görüşmesiyle ilgili dikkat etmeniz gerekenleri sizlere tecrübelerimi aktararak açıklamaya çalıştım. Umarım herkes bir an önce istediği işe kavuşur, istediği işte çalışmaya başlar. Şimdiden lycka till, başarılar diliyorum. Bugün arkadaşlar saat 8'de canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.